Top ile kendimizi fırlatmaktan çekiçle bize saldıran balıklara. Bugün Minecraft'ta en az indirilen modları test edeceğiz ve neden az indirildiklerini öğreneceğiz. Daha fazla bu tarz içerik için aşağıdaki kırmızı abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız yeni video attığımda ilk siz haberdar olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse aşağıdan bir like atabilirsiniz. İyi seyirler. İlk modumuzda karşınızdayız. Yanımızda kırmızı bur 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 var. Hoş geldin.
Niye bunu o kadar abarttın? Asla abartmazsın o kadar.
Kırmızı bur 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 bur. Bugün ne yapıyoruz? Bugün
Burada bir kale var. O kaleye mi saldırıyoruz yoksa? Hemen kılıcımı... Söylesene oğlum.
en az indirilen modları test ediyoruz.
<laughs> Niye şaşırdın? Evet, en az indirilen mod şu kale miymiş? Belli yani, baya boktan.
Hayır.
Biz yapmışız gibi sanki.
Hayır. O kaleyi yıkmak için kullanacağımız bir alet. Hazır mısın? Geliyor.
Hadi bakalım.
En az indirilen mod bu.
Ne lan bu oğlum, bu baya güzel duruyor.
Bun Game mode'dan çıkman lazım önce, tamam mı?
Çıktım.
Ben bunun içini barutla dolduracağım. Sen içine bineceksin. Oraya ateş edeceğiz. Bak barut doldurdum. Git o kaleye doğru fırlat şimdi TNT'leri.
Oğlum şu an benim bunda olmam garip değil mi?
<laughs> Biraz garip.
Hayır, sanki çok normalmiş gibi.
Hayır ama bilmiyor musun? Eski çağlarda bunun içine binerler, TNT'yi buradan fırlatırlardı içinden.
Peki ben niye kendimi fırlatıyorum şu an?
Kendini fırlatmıyorsun, TNT fırlatıyorsun şu an. İçinden fırlatman gerekiyor.
Ha tamam.
Bin.
Çok korktum.
O kaleye doğru ateş et boşlukla.
Tamam. Tamam arkadaşlar, o zaman like'ınızı alalım. Şimdi şu kaleyi hızlıca sizle patlatacağım. Hazır mısınız? Like attığınızı hissediyorum. Hissettiğim an basacağım.
Bin.
Aa, lan daha gittim.
Lan!
Yardım, yardım, yardım.
Sakın. Dur, geliyorum.
Yardım. Çok zombi, çok hayvan.
Ben deliği tutturamadım ya.
Bebe zombiler.
Merhaba.
Yardım.
<laughs> Biraz az zombi varmış ama burada.
Yardım et. Sana zombi eti atarım. Lan oğlum. Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Zombi kalesi oğlum burası. Ne yaptın?
Niye sattın?
<laughs> Bir şey yapmadım ben. Tamam, şimdi gerçekten orayı yıkacağız.
Allah Allah.
Hazır mısın? Bak bu sefer ciddi.
Tamam yıkalım. Bu artık kişiselleşti zaten.
Evet, kişiselleşti.
Dur.
Seni öldürdüler oğlum bir kere ya. Şuraya.
Oğlum ben yine bindim. Nasıl iniyor bundan? İyi bari içeri girmedim.
Nereye gitti? <laughs> Heh, güzel.
İçeri girmedim.
Tamam, şimdi bunun içini bak ayarlıyoruz. Şuradan açtım. TNT ile doldurdum, tamam mı? Ve bunu bir de şöyle bir şey yapalım.
Tamam.
Zincirleyelim, böyle hareket etmesin.
Tamam.
Şimdi hazırsan gönderiyoruz TNT'leri. Hazır mısın? Dur.
Gönder bakalım.
Şuradan gönderelim. Sen göndermek ister misin?
2. Aynı anda, aynı anda. 3, 2, 1.
3, 2, 1. Oo! Gitti.
Oo, tam deliğe girdi. Gel gel. Spamlayacağım.
Patlattık mı?
Hazır mısın?
Tamam hadi. Oo! Çok hızlı gönderiyoruz. Ölüyorlar mı lan?
Ölüyorlar ama dur. Tekrardan konumlandırman lazım.
Bir sola, hayır. Sola saklanmışlar, evet.
Biraz sola. Fırlat bakalım. Evet çok iyi. Devam devam devam. Spamla spamla spamla.
Oh, devam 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 devam. TNT'miz bitmesin. Oldu mu lan?
Sanırım hepsini öldürdük.
Hayır, hala yaşayanlar var.
Yo.
Heh.
Ben buraya TNT dolduracağım. Ya buraya ateş edersen ve patlatırsan TNT tetikler sonuçta değil mi?
Tam çatısını mı hedefleyeyim?
Aynen. Şu TNT'yi vurmaya çalış.
Şöyle yapsak. Tamam, deniyorum. Şuraya TNT'leri koydum. Hazır mı?
Hazır şu an.
Tak! Geldi mi?
Bakayım. Çok üstte.
Fırlattım.
Nereye attın lan?
Bu da kapıya gitti ya.
Biraz daha üstte.
Hadi lütfen olsun. Aa!
Oldu.
Oh!
Oha, tam oturdu. Yeni attığım yere oturdu.
Oh! Oğlum oha!
Oo!
Mahvettik kalelerini, mahvettik. Şimdi sıra bende.
Aga.
Oo! Oh!
Sen nereye gidiyorsun?
Oha, denize daldım. Çok iyiydi lan. Aa, ada buldum.
Bu arada hadi burada bir ıssız ada patladı ya. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın en ıssız adasına hoş geldiniz.
<laughs> Bu adada bu topla birlikte hayatta kalacağız.
Bir şey diyeceğim. Bu nasıl en az indirilen mod lan?
Kanka bilmiyorum ya. Gerçekten çok iyi mod ama. Şöyle barutumuzu koyalım.
Buna kale savaşları falan çok güzel olur.
Evet bu arada eğer isterseniz siz de oynayabilirsiniz. Bizim de oynamamızı istiyorsanız, böyle kale savaşı falan yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Sıradaki az indirilen <laughs> modumuza geçtik. Arkamızda ağa takılmış bir palyaço var.
Ben palyaço değilim, ben kırmızı vurdum. Nereye getirdin sen beni? Bu ne ya?
Kanka gittim. <laughs> Ya etraftaki şeylere bak. Gittim mod sitesinde en son sayfaya gittim. Öyle baktım, rastgele baktım, bunu seçtim. Ne bu bilmiyorum ama.
Ne oğlum? Pepsi hepsi var.
Pepsi mi var? Bir dakika bakmam lazım. Aa, Pepsi var. Tamam, içelim o zaman Pepsi varsa. Ne oluyor oğlum?
İçtin. Oh!
Aa! Game mode'dan attı beni.
Bu ne?
Lan dur, Game mode'dan çıktım.
Bilgisayarım geldi, bilgisayarım geldi.
Lan git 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 git. Bu ne oğlum?
Ya bu ne ses? Bu da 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 da.
Kanka kov onu benden. Game mode'dan çıkarttı beni.
Yaptığın hiç doğru bir davranış değil. Böyle sesler çıkartmamalısın.
Çok iyi yaptın ya.
Şu an hiçbir şey duyamıyorum mesela. Seni duyamıyorum. Bunu yapan çocuğu bulup şunu yapmak lazım. Kafasının arkasına böyle.
Tamam peki bakalım başka ne varmış içinde?
Oo.
Bu ne oğlum, çok garip şeyler var. Oha, şeytani demir kılıç falan var. Ne oluyor? Ne oldu oğlum?
Kanka manyak bir zırh.
Bir sesler duydum. Sen şu kılıca bak.
Benden o sanırım.
Şeytani demir kılıç.
Kaç vuruyor?
72.
Al bunları da o zaman.
Bana boss var mı modda? Boss çağırsana. Aha. Gel bakalım, adil bir kapışma olacak. Ne oldu? Aa, ne oluyor?
İçinden çıkanlara bak.
Aa, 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 aa! Skibidi tuvaletler.
Bir tuvaletler.
Hayır. Hayır, skibidi tuvaletler. Lütfen gidin. Kralınızı öldüreceğim lan.
Daha fazla skibidi, daha fazla skibidi.
Oğlum çok skibidi tuvalet saldırıyorlar mı? Aa, saldırıyorlarmış.
Evet evet. Fena vururlar.
Saldırıyorlarmış. Kanka bu ne oğlum? Peşimden skibidi tuvaletler geliyor.
Skibidi tuvalet.
Tamam dur, kralınızı öldürmezsem sizin, bekleyin.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Nerede oğlum bunların kralı?
Burada benim yanımda.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aa, gördüm. Gördüm gördüm gördüm. Gel lan buraya. Gel buraya. Hop. Ölmedi. Hayır.
Nasıl ölmedi ya?
Oğlum ölmedi, hayır. Skibidi tuvaletler saldırıyor. Oğlum en güçlü kılıcımla vuruyorum sana. Lan durun durun. Bir tanesini tenhada denk düşürdüm. Tokatlayarak öldürdüm. Sıradaki en az indirilen modumuza geçtik. Şimdi senden bir şey yapmanı isteyeceğim. Hazır mısın?
Evet.
Envanterinde neler var?
Toprak, zırh, kılıç, savaş.
Tamam güzel. Demir golem öldürmek için yeterli. Gel ve şu demir golemi benim için öldür.
Ha, tamam zırhımı geleyim ben. Ben de...
Kanka dikkat et.
Neden? Ah, ne yapıyor oğlum?
Dikkat et. <laughs> Dikkat et.
Oha!
Toprakta çıkıyor. O da altına toprak koyuyor.
Bir dakika. Kaç tane koyabiliyor?
Bilmem. Bakalım öğreneceğiz şimdi.
Koysana oğlum.
O koyuyor.
Oha!
Oha!
Koyabiliyor.
Kanka.
Koyabiliyor sınırsız.
Sanırım bu demir golem normal demir golemlerden daha zeki.
Biz demir golemi yine de öldürebiliriz. Gel al bunları.
Tamam. At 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 at. Benim de denemem lazım zaten.
Kılıcın var mı? Al bunu.
Kılıcım. Evet, kılıcım da oldu. Çok güzel. Game mode'dan da çıktım.
Tamam hadi gel.
Nasıl öldüreceğiz?
Bu üste çıkacağız. Ondan daha fazla hızlı, daha hızlı çıkacağız.
Kanka. Tamam hadi. Daha hızlı çıkalım. Hadi yiyorsa gel.
Kafayı yedi.
Yiyorsa gel. Sana geliyor bu arada, dikkat et.
Bir dakika, çıkacağı yeri kapattım.
Aa evet, öyle kafayı yiyor. Ama biz nasıl vuracağız? Kanka dikkat et.
Bak geliyor. Yardım etsene.
Geldim. Oğlum. Lan ne oluyor? Aa geldi.
Allah! Yarım kalbim kaldı.
Geldi geldi geldi.
Yarım kalbim kaldı. Sende artık.
Aa lan yol yapıyor. Yol yapıyor kanka.
Oha, bridge yap kardeşim ya.
Öldürdüm. <laughs>
Bir tane yumruk atsana bana.
Oha.
Yumruk atsana bir tane. Bu kadar canım kalmıştı.
<laughs> Ama çok iyiydi. Oğlum yol yapması ne demek ya?
Ben niye kendime ışınlandım? <laughs> Google'da Google aratmak gibi oldu. <laughs> Bayılma şuna.
<laughs> Ya bu ne ya?
Ya senin bulacağın modlara var ya. Oğlum o da benimle aynı anda blok koymaya devam ediyor.
<laughs> Kaçıyor kaçıyor. Aa kaçıyor.
Ya çakmam yok, onu sen patlatacaksın. Hadi bundan da kaç bakalım seni eşşoğlu eşek.
Oh!
Orada gördün mü, blok clutch attı hemen.
Gördün mü?
Bir bloğa.
Havada blok koydu. Oha.
Ya bunu da yapma mesela, değil mi?
<laughs> Sıradaki en az indirilen modumuzdayız ve bu seferki modumuzda çok farklı bir şey var. Hazır mısın?
Ne var? Lan ne yapıyorsun?
Kanka bir şey oldu.
Lan nasıl yaptın bunu?
Aa, yardım et.
Oğlum ne oldu, öldün mü?
Aa, <laughs> gidiyorum.
<laughs> Lan nasıl yaptın?
Gidiyorum. Geri geliyor. Geri geliyorum, merak etme.
Oğlum nasıl?
Geri geliyor.
Lan bana da yap.
<laughs> Sağda yapacağım, tamam. Bu elimizdeki modda bu sefer yer çekimini değiştiriyoruz.
Oha, beni tam tersi yap bakayım.
Bak bunu al eline, tamam mı? Bu normal.
Tamam.
Normale dönmek istediğinde bunu yapacaksın. O yüzden onu bire koy. Şundan al bir tane. Bununla yukarı gidebilirsin. Aynen böyle.
Lan abi daha dokunmadım ki.
Tam bire bas, bire bas. Neredesin?
Ne oluyor şu an bana?
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Uzaya giden palyaço. Lan dur gel artık. Daha farklı bir şey daha vereceğim.
<laughs>
Al bunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Şunu da al. Al dur, <laughs> hepsini al.
Kaç tane var?
Tamam al hepsini. Rastgele tıklayabilirsin artık istediğin gibi.
Lan bunların hiçbirini Neredeyim?
Oha nereye girdin lan?
Adamsın.
<laughs>
Abi bir dakika, böyle yaşayabilirim aslında.
Bir dakika ben de geliyorum. O hangisiydi? Kanka E'de şimdi hayatta kalmaya çalışacağız. Hazır mısın? Bunu ben diğer elime alayım da.
Evet.
Heh tamam. Oha. Bir dakika düşüyorum. Kanka hayır. Okyanusa gidiyorum.
Neredesin?
Okyanusa gidiyorum.
Oo çok kötü de ben seni bulamadım.
Ben şu an gidiyorum çünkü.
Dur ben de geliyorum ya.
Gel gel ama dikkat et, bir yere çarpman lazım. Yoksa duramazsın.
Aa denize gir, denize girmen lazım. Denize gir.
Aa dur durdum. Ben bir yere takıldım şu an. Gel bak. Lan dur, nereye gittin?
Aa! Nasıl yapacağız biliyor musun? Gel benimle.
Ölmeden gitmemiz lazım buradan.
Burada biraz tabii ölmeyiz ölmeyiz, gel.
Ah! Bir şey diyeceğim lan. Su mu var orada?
Buradayım bak, gel.
Ah dur geliyorum.
Aynen suya bir gir.
Oha! Aa suda düzeliyor muyuz?
Düzelmiyoruz aslında. Yine yamukluyoruz.
Evet düzelmiyor. Şu an beynim dönmeye başladı benim. Kanka hazır mısın? Şimdi bir şey deniyorum. Şöyle bir şey deneyeceğim.
Aa bir dakika, şöyle baktığında nasıl doğru gibiyiz. Aa!
Lan nereye gittin?
Bak
Nereye gittin? Dur geliyorum.
Gelme oğlum ben.
Aa, okyanusa mı gittin?
Evet. Bir daha beni bulamayacaksınız hayatımın sonuna kadar.
Ben de gidiyorum şu an okyanusta. Ben fall damage yeniyor mu onu test edeceğim şimdi. Game mode'dan çıktım. Oh. Bunda hayatta kalabilir miyiz acaba? Şuraya atlasam. Aa, yiyorum. O zaman atacağım yanlış bir adım ölüme sebep olabilir.
Ben de yedim.
Aa, hasar yemedim. Allah Allah, yeniyor mu yenmiyor mu anlamadım da.
Aa yo, yedim ben.
Aa, hayır. Yine yemedim.
Çok uzağa gidince yeniyor.
Ben yemiyorum bu arada. Oha, çok garip. Bazen yiyorum bazen yemiyorum. Aa, geldim geldim geldim. Köyün tepesindeyim, görüyor musun beni? Ah, geldim ben. Geleceğim. Tam ölecekken tekrardan yukarı çıkıyorum.
Gördüm seni.
Gördün mü? Ne yapıyorsun burada sen?
Bir saattir burada örümcek adamlık yapıyorum.
Aa! O zaman Aa! Sana ne oldu?
Ben böyle kaldım, bilmiyorum.
<laughs> Oha. Bir dakika bak, bir daha bak bakayım. Gidiyor.
<laughs> Beni de düzelsene bir şekilde.
Başka ne var yapabileceğimiz?
Yapmaya çalışmıştım.
Tamam, sen videoya öyle devam et.
Ya hayır ya.
<laughs> Kal öyle, kal kal.
Düzelt düzelt. Oğlum bu güzel bir şey değil. Özenme şuna. <laughs> Allah Allah.
Bana ne oluyor şu an peki? Görüyor musun?
Evet. Uyuyor musun sen?
Kanka bebek köylü.
Nerede?
Burada.
Sakın!
Gitti. Gitti gitti.
Sakın!
<laughs> Gidiyor.
Gitmedi, dur onu kurtaracağım.
Gidiyor git. <laughs> Oğlum bu çok iyi lan.
Niye o bebek köylüyü öldürdün?
Aa. Aa. Tavuklara yapsak.
Onlar ölmez ki asla fall damage'den.
Evet. Sıradaki modumuza geçtik. Bu sefer. Aa, neredesin? Bir dakika, kırmızı burunsuz giremem bu videoya. <laughs> Bu ne?
İzle. Bir dakika dur. Tam olarak uçuş takımlarımı açmam lazım. Biraz zor kontrol ediliyor biliyor musun?
Aa! <laughs>
<laughs> Çok iyi değil mi?
O ne oğlum? Çok havalı. Bunun ismi ne?
Uçan kurbağa Master 007.
Nasıl kullanıyoruz peki?
Evet, kontrolü çok zordur ama çok hızlı. Ha, uçmak için CTRL'ye basıp bir şeyler falan yapacaksın.
Abi bir dakika.
Kafanı yukarı bakacaksın. Aynen. Aynen aynen. Hadi uçacaksın.
<laughs> Aa, uçuyorum.
Evet. Havada da asılı kalabilirsin. Nasıl yapıldığını bilmiyorum ama.
Nasıl yapacağım onu?
Bilmiyorum bilmiyorum, bana sorma.
Oğlum bu ne?
Çok kendi isterse uçar bir hayvan.
Oğlum bayağı hayvan.
<laughs> Çok zor kontrollü bir hayvan.
<laughs> Bayağı hayvan lan. Peki benim setlerim nasıl?
Evet, biraz hayvandır. Ne o? Bu ne şu an? Nesin şu an sen yani?
Ben cam adam.
Allah Allah, var mı başka bir adam? Ben de adam olayım.
Kanka şöyle diyeyim sana. Oyundaki tüm blokları giyebiliyorsun şu anda.
Nasıl yani?
Mesela.
Lan nasıl?
<laughs> Tüm blokları giyebilirsin artık bu mod sayesinde.
Nasıl yaptın?
Kanka bu modun olayı bu. Her bloğu üstüne giyebiliyorsun. Mesela.
Aa!
Aa, çimen adam oldun lan. Sen de aynısını deniyorsun muhtemelen de.
Belli oluyor mu?
Dur bakacağım. Bakayım. Hiç belli olmuyor. Neredesin lan?
<laughs> Salak nasıl göremedi beni?
Ben belli oluyor mu?
<laughs> Dur bakayım ya. Bakayım. Neredesin oğlum?
<laughs> Vay salak, nasıl göremedi beni?
Yok kanka. <laughs>
<laughs> Daha ne giyebiliriz peki? Böyle oyunda şöyle bir mod olsa da keşke şu bloğu giysem dediğim bir blok var mıydı?
Tabii ki game moda geçmedim.
Oğlum!
<laughs>
<laughs> Oha, çok havalı bu.
Onların aklını başından alacağım, gel.
Tamam geliyorum. Ne giyeceksin ki?
Aa!
Ho ho.
Oha! Bak bakayım ne yapacaklar.
<laughs>
Sanırım biraz ilgisini <laughs> çekti. Ben de şöyle bir şey giyiyorum o zaman. Iron Man oldum lan.
Harbi ha, art reaktörü.
Aa kanka.
<laughs> Çok iyi lan.
<laughs> Seninki çok iyiymiş.
O ne oğlum? Sen de bir süper kahramanı veya kötü bir adama benzedin. Oha!
<laughs> Oğlum.
O bayağı iyi oldu.
Harbi çok iyi. Oha seninki de çok iyi olmuş lan. Warden'a benziyorsun.
Metin abi giyebilir miyiz?
Metin abiyi nasıl giyeceğiz?
Metin abiye giydim. <laughs>
Abi giyilebilecek ne olabilir ya? Bu mesela.
Abi şu an izleyicilerin aklına çok giyecek şey vardır da.
Evet bu sizin aklınıza geliyor ama bizim şu an aklımıza gelmiyor. Siz yazarsınız yorumlara, belki bir daha deneriz bunu. Oğlum lan bu ne?
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Benimki nasıl? Mesela bir işlevleri var mı acaba bu zırhların? Yoktur herhalde ya.
Bunun vardır.
Şöyle zıplasam falan. <laughs> Bu ne oğlum? <laughs>
Ve o kırmızı burunlar kaplumbağalarına binip bu efendi özel.
O zaman hazırsan seninle beraber manyak bir boss'la kapışacağız. Bak en az indirilen boss'lardan bir tanesi ama. Hazır mısın?
<laughs> Hadi bakalım, dur zırhlarımı alayım.
Önce kendine en güçlü zırhlarını al, tamam mı? En güçlü Netherite, işte Enchantlı Golden Apple falan hepsini al çünkü çok güçlü bir boss geliyor.
Allah Allah.
Geliyor. Geldi.
Bu ne oğlum? Buna vurmaya gerek bile yok.
Kanka Game mode'dan çık.
Game mode'da değilim. Donuyorum lan.
Dikkat et. Kanka.
Donarak öleceğim.
Oha her şey veriyor bize. Lan nereye gitti? Bir dakika, bu kadar kolay değildir ya.
Öldürdüm. <laughs> Bu kadar kolaymış kanka.
Bu ne oğlum?
İki vuruşu öldü. Ama donduruyor.
Aa bir şeyler atıyor, bir dakika.
Ne attı lan?
Bir şey attı, anlamadım. Ama o çok havalı bir adam bu arada, şapkası çok iyiymiş.
Evet, biraz da chill bir adam.
<laughs> Ne atıyor bize anlamadım.
Sakin bir adam. Ne attı lan? Aa, sağlık atıyor lan ölmeyelim diye sanırım.
Şu var bir de.
Bu ne?
Bu palyaço.
Bu ne yapıyormuş? Hey! Bana saldırmıyor lan.
<laughs> Palyaço balığı. Lan niye saldırmıyor harbi?
Ne bileyim, bakıyor sadece.
Aa! Kanka ne oldu?
<laughs> Bu ne oğlum?
Lan ne oluyor? Bunlar ne?
Buluyor.
Aa bir şeyler. Lan kafamıza. Aa çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Kalamar mı bunlar?
Bilmiyorum, çok vuruyor ama.
Dur araya şu arada.
<laughs> O palyaço nereye gitti?
Araya kaynadı. O palyaço benmiş.
Tamam, diğerini çağırıyorum o zaman. Bu ne?
Bu ne? Lan bu ne? Mikrodalgadaki bir balık bana saldırıyor.
Hayır, arabası var. Arabalı balık. Oğlum bu ne balıklar böyle? Başka? Sen niye bana vurup duruyorsun ya? Kahve balık.
Ne bileyim, bu kahve mi? Ben içerim aga.
Kahve içiyor. O içiyor.
Dur lan, kimseye bir zararı yok, adam kahve içiyor, bekle. Kahvesini içsin. Ne iyi adam lan. Bu sona kadar kalsın burada.
<laughs> Tamam tamam, vurma vurma vurma, tamam.
Bir şey yapmıyor oğlum adam.
Tamam, o chill bir adam. Ona çatmıyoruz. Başka? Uçan bir tane geldi. Ah vuruyor.
Ne yapıyor? Saldırıyor.
Saldırıyor, bu saldırıyor. Buna saldırı bu arada. Evet, bu hak etti. Diğeri aa, oradan bize kahve mavi atıyor. Oğlum ne <laughs> iyi hayvan ya.
Evet, iyi bir hayvan. Çok iyi hayvan ya.
<laughs> Bu video boyunca yanımızda olacak. Bu neymiş? Bu da aynısı. Uçuyor yine. Bu kim? Oh! Oha! Lan oğlum! Lan bu ne?
Oha bu ne?
Ah!
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Lan kahvemizi de öldürüyor.
Yok kahvemiz sana can atıyor bu arada.
Lan gel lan buraya.
Can basıyor kahve.
Evet, o bana can atıyor. Oha şerefsize bak, kafama <laughs> çekiçle vuruyor. Lan o bayağı iyiydi.
Sen ne iyi hayvansın ya.
<laughs> Ne yapıyor bakayım? Abi ne?
Çok iyi bir hayvan ya.
Müthiş ya.
<laughs> Bir tane şöyle bir hayvan lazım ya. Harika bir hayvan.
Abi şunları hak eden bir hayvan ya.
Bu kim?
Ah! Oha! 4 kalp vurdu lan.
<laughs> Teknesine binmiş saldırıyor. Biz de binebiliyoruz mu?
Bir dakika, ben de binebilir miyim o tekneye? O ışın atıyor uzaylı gibi.
Aa, binemiyoruz da alttan bir şey yapıyor. Ne yaptı? Aa, o ne lan?
Aa, uçurdu beni.
Aa! Uçurdu. Bu da bayağı güçsüzdü. Tamam, bir tane de sniper varmış.
Oha! Dikkat et buna.
Bayağı da kötü sniper.
Ne kötü eğim.
Bu ne oğlum? Aa!
Ne oluyor oğlum? Her yere sıkıyor ama.
Aa, biraz seri sıkıyor da yok, bu da güçsüz ya. O zaman sonuncu geliyor. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Sonuncu da şöyle bir şeymiş. Bu ne?
Ya, yumrukla saldırıyor.
Ya yumruk atıyor bana ya. Allah <laughs> kahretsin. Bu nasıl bir aa! Bu ne iyi hayvan ya.
Abi bir şey diyeceğim. Diğerleri tek yumrukla falan ölüyor. Bu niye ölmüyor?
İyi bir hayvan olduğu için.
Yok kanka ne?
Sıradaki modumuza geçtik. Bu da şu an size yüzümüzü göstermiyoruz. Neden?
Kaplumbağa deden.
Döndür kafanı aynı anda.
<laughs> Salak bayılma.
<laughs> Bu modumuzda sesli konuşmaya ağzımıza böyle bir emoji ekliyor ve bu emoji biz konuştuğumuzda hareket ediyor, görmüş olduğunuz gibi.
<laughs>
Bunu denememiz lazım ama birkaç farklı şeyde.
Genelde konuşmam. Daha ağzıma bakıp durma, çok rahatsız oldum lan.
Çok iyi lan.
Allah Allah.
Gel bakayım şöyle bir pillager'ların yanına gitsek ya da hasar yesek.
Hadi gidelim gel.
Hasar yediğimizde ne oluyor?
Gel ben vurayım sana. Aa, sinirleniyorsun.
Aa, sen de sinirleniyorsun. <laughs> Gel şunların yanına gidelim.
<laughs> Oğlum güzelmiş lan bu. Ben bunu korku modları <laughs> denerim.
<laughs> Bunu harbi korku modlarıyla yapılabilir. Pillager'larda var mı acaba?
Dur bakayım bir fall damage yesem nasıl oluyor?
Ölürsün. Yapma. Kimse yok burada.
Selamun aleyküm. Amacımız çalmak çırpmak değil. Varsa konuşarak konuşarak anlaşmak istiyoruz.
Neredeler oğlum? Niye yoklar şu an?
Aa, arkanda arkanda. Selamun aleyküm abi. Nasılsın, iyi misin? Kaç kaç.
Aa!
Çocuklar bu adam çok konuşmak istemiyorlarmış.
Aa, suratım düşüyor, suratım düşüyor.
Beni takip et.
Denize giriyorum. Hop. Aa! <laughs> Oha! Ölmezsem eğer denize gel bir şekilde. Gel buraya gel.
İyi misin?
Gel gel denize gel. Denizde çok güzel şeyler oluyor. Görüyor musun? <laughs> Niye oradan baktın?
Bir <laughs> şey diyeceğim.
Heh.
Bana baksana bir, ben sinirli suratım niyeyse. Bak.
Niye öylesin şu an?
Aa, ok olduğu için sanırım. Ben niye sinirliyim? Canım az diye mi?
<laughs> Aa, olabilir evet. Canın da hiç az değilmiş. Bu ne oğlum?
Lan yarım kalbim var. Mutluyum artık. Aa, sen kötü oldun. Sanırım birini öldürünce oluyorsun.
Hayır, canım az benim de.
Evet, bunu korku modlarında görmek istiyorsanız arkadaşlar like atmayı unutmayın. 5000 like'da şöyle bir şey yapıyoruz.
<laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Peki son söylemek istediğin bir şey var mı?
Aa. Aa. <laughs> Hiçbir şey söyleyemiyorum neyse, ağzımda olması çok garibime gitti şu an.